Hızlı Fredbear'ı hapsedeceğiz. Evet, Hızlı Fredbear'ı biliyorsunuz, onunla bayağı bir kapıştık. Bayağı da bir olayımız var. Artık ben dedim ki kardeşim yürü git şuradan bak. Aynen o yaşandı az önce olan şey. Bugün Hello Neighbor'da Fredbear'ı hapsetmeye çalışacağım. Yani ondan tamamen kurtulmaya çalışacağım. Elimde iki yol var ve ikisini de sıra sıra yapacağım. Bakalım hangisi tutacak. Önce asansöre hapsetmeyi, sonra da onu buza hapsetmeyi deneyeceğim. Videoyu sakın ama sakın sardırmayın sonucu görmek için. O zaman daha fazla Fredbear videosu için abone olursanız ve like attıysanız hadi başlayalım. Ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Evet abi, şu evi alın önümden.
Karakteri sizi al lan.
Abi şimdi burada iki tane yolumuz var, tamam mı? İki yolumuz da tehlikeli, sıkıntılı ve manyak derecede zor. Bu laflar nereden geliyor? Öncelikle şu elmayı alıyorsunuz. Şimdi ilk taktiğimiz ne biliyor musunuz? Size step by step göstereceğim de ne yapıyorum birader? Lan bir bek. Ya bir destur kardeşim, bir selamünaleyküm aleykümselam diyelim ya. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz Hello Neighbor'da şuradan ilerlediğimizde şurada bir merdiven var, biliyorsunuz değil mi? Şu asansör şurası. Ve biz burayı açmadığımız sürece burası kapalı kalıyor. Ve biz buradan bunu açıyoruz zaten biliyorsun. Ya ben böyle gerçekten kolunun da... Kolum hani... Oğlum ne oluyor? Biri girdi sunucuya. Diyeceksiniz ki neden sunucudasın? Adam da geri çıktı sunucuya. Beni yalnız bıraktı. Çünkü arkadaşlar Act 3'e geçerken şimdi oyunu yüklediğince bayağı bir Act 3'ün öncesini falan da oynatıyor. Ben üşendim onu beklemeye. Niye böyle uzun uzun açıklama <laughs> yaptım ki yani? <laughs> Tamam, şu bu sefer tutturacağım. Bu sefer tuttur. Ya bu Fredbear de nerede bilmiyorum da işleri zorlaştıracağım. Gel lan Fredbear. Hadi. Tutturdum, işte bu, işte bu. Hadi gel, hadi gel. Hop. Tamam arkadaşlar bir sakin olun. Şimdi orayı açtık. Neden orayı açtık? Şimdi arkadaşlar şunu bir al, kendimizi korumak için yani. Sandalyeyi ne için kullanacağım arkadaşlar Allah aşkına siz de yani. Burada mı? Aa bu burada. Bu burada, bu burada. Dur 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 dur. Gelme. Gelme gelme. Özür dilerim. Özür dilerim. Gelemezsin ki eşek. He. Yanlış kırdım, yanlış kırdım. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya neden geldim? Şimdi burayı girdik ya. Burayı kapatabiliyoruz. Bu da ne demek biliyor musunuz? Buradan çıkacağız, tamam mı? Buradan çıkacağız. Şimdi yapacağımız şey ne? Güzel soru. Bunu buradan sokup buradan ama çıkmaması lazım. Fredbear gelene kadar aşağı inip onu anladınız mı dostlar? Bakın Fredbear'ın buraya gelmesi lazım. Fredbear buradan gelirken ben aşağı atlayacağım. Ben aşağı atlayınca ne olacak biliyor musunuz? Geleceğim aşağıdan asansörü kapatacağım. Fredbear gelsene birader, seni çağırıyorum ya. Dur ya, bu nerede bu? Benim sinirim bozuyor illa. İlla diyor ki yani bağır çağır kır etrafı diyor. Neredesin lan? Galiba geliyor. Tamam, plana her şey uygun şu an. Her şey şu an plana uygun. Geliyor musun? Vallahi geliyor. Vallahi billahi geliyor. Hadi gel lan, erkek sen gel. Ay geliyor. Bak şimdi. Oh! Ya evet, birazcık galiba hızlı davranmam gerekiyormuş arkadaşlar. <laughs> Onu fark ettim. Fredbear erkek sen gel lan, erkek sen gel, hadi gel. He, gel hadi gel hadi. Geliyor galiba. Aa evet, bu sefer ben senin o tuzağına düşmeyeceğim ama eşek seni. Bak şimdi. Bum, kapat. Lan kapan. Kapan.
Kapan. Aşağı in. Koş. Gelmeden git, aşağı inmem lazım. Lan. Ayağım kayıp ölmemem lazım buradan. Hayır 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 hayır. Ya abi oradan nasıl düşüp ölebilirsin ya? Kıracağım masayı kolu. Bu eşşoğlu beş kulak nerede? Seninle aynı oyunu bir daha oynayacağız. Ya oradan düşüp nasıl ölebilirim ya? Gel lan hadi, sen de erkeksen. Hadi bakalım. İşte bu. Şuradan şuraya. Lan bu nereye geldi? Tamam bir dur, gelme kral. Bir gelme, yanlışlıkla geldim buraya. Tamam buradan ölmem inşallah. Ölmem inşallah. Ha, tamam sakin olun arkadaşlar. Tamam hızlı olmam lazım. Fredbear yukarıdayken hızlı olmam lazım. Koştur koş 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 koş. Fredbear. Aa geliyor. Kapattım. İşte bu, artık gelemezsin eşek seni ya. Fredbear hadi. Hadi gel. Ne oldu arkadaşlar? Fredbear artık yukarıdan da gelemez, aşağıdan da, hiçbir yerden gelemez. Buradan gözüküyor galiba, bakacağım. Gel lan hadi. Hadi gel, ne oldu? Ne oldu? Zıplarsın öyle. Zıpla yere çekirge. Evet, ilk taktiğimiz sanırım işe yaradı arkadaşlar. Kutu mutu fırlatıyorum, hiçbir şey olmuyor buna. Utanmasa oradan saldıracak yani. O bu arada normal halinde de sıkışmış oraya. Bakın gördüğünüz üzere şu bacada sıkışık kaldı. O abi sakin. Anca zıplıyor. Evet, Fredbear'ı bu şekilde etkisiz hale getirdik ve oraya hapsettik. İlk şeklimiz, ilk yolumuz başarılı. Ve şimdi onu kışkırtma zamanı abi. Peki bunu nasıl yapacağız? İnanın bilmiyorum. Aa dur geldi bak, eşeğe bak. Hadi gel, ne oldu? Oğlum geri mi çıkıyorsun? Niye geri çıkıyorsun ki? Ben buradayım. <laughs> Arkadaşlar çıkış yolları arıyor galiba. Ama bilmiyor ki hiçbir çıkış yolu yok. Ben bile giremem yani şu an oraya. Galiba gelemeyecek. Tamam, birinci yolumuz başarılı. Ben bu kadar başarılı olacağımızı sanmıyordum. Dur bir kapı kilidini açalım şunu ya. Yazık değil mi arkadaşlar? Kilidini açak. Aa geldi. Ulan kilidini açsam şöyle. Gelemezsin değil mi? Gelmezsin değil mi? Gel. O bu salak oraya normal sıkıştı galiba. <laughs> Ya birader la ben niye zıplayamıyorum buradan? Arkadaşlar ben problemli miyim? Geç şuradan ha. Ne yapıyorsun kral? Ne haber? <laughs> Oğlum sıkıştığın yere bak, utan lan. Ben utanırdım yani. Şuraya sıkışmış olsam ben utanırdım salak. Arkadaşlar bu burayla alakası yok yani. Bu direkt buraya sıkışmış. Merdivene sıkışmış ama yolumuz başarılı. Hadi gel, hadi beni öldür hadi. Orada laf ediyordun öyle. Eşeksin. Yanından geçtim az önce, farkında mısın? Ben hareket edemiyorum. Bana bir şey oldu. Oğlum ben niye merdivene falan... Fredbear bana ne yaptın? Oğlum, o! Tamam, şimdi ikinci yol ve ikinci yol en zoru. Neden en zoru? İnanın bilmiyorum. Çünkü şimdi arkadaşlar taktiğimizde biliyor musunuz? Taktiğimizi söyleyeceğim de bir sabah olsun. Bu yukarıda biliyorsunuz ki bir de havuz var. Orada ne ya birader bir dur ya. Hayır hayır abi yeter artık bak. Bayağı video olmuştu bunu yaşamayalı. Şimdi yukarıda bir nehir havuz gibi bir şey var. Oraya çıkacağız. Orada Fredbear'i sersemleteceğiz ve Fredbear'i orada donduracağız. Dondurma misali, anladınız mı yani? Peki bunu nasıl yapacağız? Tabii o konuda birazcık bir deneyelim. Bir şimdi açılması gereken yerler var. Yani gelme gelme ama ayıp denen bir şey var. Gelemez. Teknik olarak gelemezsin, gelme. Hayır. Ay, o tamam. Gelemez ki, tamam. Galiba şurada bir yer vardı, orayı bir açalım. Bu gitmemiz gereken yer sanırım buradan bulunuyordu. Fredbear gelmezsen sevinirim. Şurada bir yerde bir tane şeyimiz olacak abi. Aha burası tamam ama burası değil. Aa nereye geldim? Lan ben neredeydim? Aa dur, burada değil mi? Aha buldum buldum, tamam buldum. Açın lan kapıyı. Açın lan kapıyı. Almam gereken şeyi aldım, tamam. Lan ne oluyor? Ben şimdi buraya buradan girmemem gerekiyordu. O yüzden açılmıyor etraf. Bu dondurmamıza yarayacak, tamam mı? Benim buradan ama bir çıkmam lazım artık. Tamam. Fredbear'ı şimdi yukarıda hapsedeceğiz. Suyun orada onu sersemleteceğiz. Sersemlettikten sonra buraya çıkacağız. İlk kapıdan gireceğiz ve donduracağız. Hadi. Ama niye geliyorsun ya? Tamam gel. Hadi erkek sen gel lan.
Bir gram yüreğin varsa gel derim de beni bırak ama böyle olmayacağız ya. Ya illa diyorsun ki gerekeni yap. Tamam kardeşim yapayım. Canlar sağ olsun. Şimdi gel. Ama ben oradan geçmem lazım birader. Bunları yaşamak istiyorum. Geliyor vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Bastım vallahi bastım. Vallahi bastım. Bak burada senin hiç iyi anıların yok biliyorum ama şimdi daha güzel anıların olacak. Umarım istediğim şeyi yapabilirim. Yapamazsam çok sıkıntı olacak. Bunu burada sersemletmem lazım. Hadi lütfen. Tek bir şans. Tek bir şans. Tek bir şans. Çok korkuyorum. Tek bir şans. Sersemlediği an bu iş bitti. Allah'ım. Allah. İlla televizyon mu atmam lazım yani senin kafan? Çok zor ya. Onu yapmak çok zor. Nasıl yapacağım hiç fikrim yok. Geliyor mu? Ya tutturmak çok zor. Çıktığı gibi aslında vursam. Abi bana lütfen şans dileyin. Abi lütfen. Tek bir şansım var. Tek bir şansım var. Aa! Gelsene geri zekalı, buradayım. Allah'ım tutturdum. Başardım. Başardım. Git sen o... Tamam şu an sudan çıkamıyor fredbear. Fredbear sana geri döneceğim de ölmemem lazım buradan ha. Oh başardım. Sudan çıkamaz daha fredbear. Nasıl yaptım hakkında hiç fikrim yok abi. Koş. Koş salağı dondurayım bakacağım. Ve bu. Şimdi seninle görüşme zamanı. Ha, şimdi ne yapacaksın? Gel abi dur. Şimdi bir izlemeye gitmemiz lazım. Şu an onu dondurduk abi. Galiba yani ben eğer Evet kral. Bekle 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 bekle. Tamam buz olmadı. Sebebini anla. Leave me alone. Geri zekalı. Orada kapanıp kal. Ölmeyeyim ben de. Ben nerede olduğumu görmüyorum şu an, dur. Galiba başardım. Ben buradan gidiyorum. Galiba başardım. Artık aynı hata yapmak istemiyorum. Elimdekini donduracağım ve bu iş burada bitecek. Birliği Walter White oyuna girip girip çıkıyor.
I'm thinking.
Walter White bile geldi sunucuya yani. Şu an Fredbear'ı hapsetmeye çalışıyorum ya. Bir kere daha bu kadar yaklaşmıştım. Dondurmayı unuttum. Bana şans dileyin. Şu an hani hiçbir şey, hiçbir imkan yok ki hata yapayım bak. Şu an şuradan hiçbir dönüş yok. Benim karakterimi öldürmesi falan lazım şu an buradan dönmesi için. Başarmış olabiliriz. Galiba başardık. Galiba başardık arkadaşlar. Hazır mısınız? Fredbear'dan kurtulmak için onu dondurduk. Mu. Neredesin? Nerede lan bu? Başardık. Başardık. Dondu. Lan nasıl geliyorsun? Başardık. Başardık. Dondurduk. Nasıl çıkıyorsun birader sen oradan he?
Ha ne oldu? Dondun değil mi? Gelemezsin değil mi? Eşek seni, ne oldu? Başardık arkadaşlar, başardık. İşte bu be. Ulan yarım saattir oynuyorum var ya şunu yapmak için. Oh be. Ne oldu lan? Dondun mu eşek? Eşek seni. Sen oradan da öldürürsün kesin beni. Hadi gel gel hadi, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Buz eriyor mu? Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Hadi yakala, hadi yakala, hadi yakala. Hadi gel, ne oldu? Ne oldu? Çıkamıyorsun galiba. Yükselemiyorsun galiba. Eşek seni. <laughs> Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde Fredbear'ı dondurabilirsiniz. Aa bak F'ye basıyorum. Hadi gel. Hadi gel, ne oldu? Eşek seni. Fredbear'ı bu şekilde iki farklı yöntemle dondurabilirsiniz. Biz ikisini de yaptık. İkisinde de başarılı olduk. O zaman abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay. Sen bayağı çaresizsin ya. Baksana. <laughs> Öpücük konduracağım galiba.